Arkadaşlar merhaba. Bugün dört Nisan Perşembe. Hepinize iyi günler diliyorum. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Doğu Aras Enerji'nin bir satış anlaşması haberi var. Burada rakam bayağı bir büyük arkadaşlar. Bunu sizlere aktaracağım. Özet bilgi: bağlı ortaklığımız Aras Elektrik Perakende Satış A Ş Enerji Satış Anlaşması hakkında. Açıklama şöyle. Bağlı ortaklığımız Aras Elektrik Perakende Satış A Ş Nisan iki bin yirmi dört dönemi için üç ayrı şirket ile toplamda dört yüz doksan altı bin sekiz yüz megawatt saatlik yeni enerji satış anlaşması yapmıştır. Enerji satış anlaşmalarının tutarı K D V hariç tahmini bir milyar altmış beş milyon T L olup konu enerji satış anlaşmaları bağlı ortaklığımızın ciro ve karlılığını olumlu yönde etkileyecektir demişler arkadaşlar. bir milyar altmış beş milyon T L bu K D V hariç rakam. Umarım firma için ve yatırımcılar için hayırlı olur. ARASE'ye bir bakalım bugün nasıl fiyatlanıyor. Evet, ARASE bugün yüzde bir nokta iki yükselişte altmış iki nokta iki T L'den fiyatlanıyor. İşlem hacmi de otuz sekiz nokta altı milyon T L. Şimdi bu şirketin son bilançodaki hasılatı beş nokta üç milyardı. iki bin yirmi üç üçüncü çeyrekten bahsediyorum arkadaşlar. Son dördüncü çeyrek finansalları henüz açıklanmadı. Son bir yıldaki hasılat da yaklaşık on sekiz milyar T L. Karı ne kadarmış? Net karı son bilançoda bir nokta üç milyar. Son bir yıldaki net karı da iki milyar iki yüz doksan milyon T L. Şirket son üç bilançodur güzel kar açıklıyor. iki bin yirmi üç birinci çeyrekte altı yüz on bir milyon net kar. iki bin yirmi üç ikinci çeyrekte üç yüz otuz beş milyon net kar. Üçüncü çeyrekte de bir milyar üç yüz kırk milyon T L net kar açıklamış arkadaşlar. Şimdi zirvede ARASE'de şuralar seksen yedi T L yirmi üç Şubat iki bin yirmi dörtte görülmüş. Eski zirvesinde olan mesafesi de yaklaşık yüzde otuz dokuz yükselmesi gerekiyor. Şu anda M A C D indikatörü tam anlamıyla olumlu değil. Şu sıfır çizgisinin henüz yukarı geçmiş gözükmüyor arkadaşlar. Fibonacci'ye göre destek elli sekiz T L, yukarıda ilk direnç altmış beş kırk, daha yukarıda direnç yetmiş dört T L olarak gözüküyor. ARASE'nin kaptaki haberi ve son güncel grafiği bu şekilde. Hepinize iyi günler. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.